Sayın Dernek Başkanım, değerli misafirlerimiz, Anadolu kültürünün usta uygulayıcıları olan değerli sanatçılarımız ve saygıdeğer Ünlüpınar halkı. Belediyemiz ve derneklerimizin de katkılarıyla Harahta şenliğimizin başlangıcını yapmak üzere burada bulunuyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyoruz. Şenlik kelime anlamı olarak belli günlerde yapılan, coşku veren ve eğlendirici gösterilerin tümü olarak ifade edilmektedir. Bizim şenlik havasında geçmesini temenni ettiğimiz bu birliktelikteki birinci amacımız birlik ve beraberlik duygusuyla sevgi ve kardeşliğin pekiştirilmesi, dostluk ve muhabbetin arttırılmasıdır. Zira sevgi ve kardeşliği hedeflemeyen hiçbir birlik ve beraberlik bizlerin arzu edemeyeceği bir durum olamaz. Biz biliyoruz ki şenlik ortamları birlik ve beraberlik ve kardeşlik duygularımızın doruk noktaya ulaştığı ortamlardır. Birlik ve beraberlik, dostluk ve kardeşlik için şenlik adıyla ektiğimiz bu tohumun filizlenerek ağaç olmasını, güzel meyveler sunmasını, çekirdekleri ile de koca bir orman oluşturmasını temenni ediyoruz.
Ben otururum, ben ayakta dururum.
Farklılıklarımızı birer zenginlik, ortak noktalarımızı ise beldemizin refah ve huzuru için bir katalizör olarak görüyoruz. Sevgide güneş gibi, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi berrak olmak zorundayız.
Bizler aynı gemide yer alıyoruz. Kimimiz güvertede, kimimiz kamerada ve kimimiz de dümende olsak da hepimizin ortak amacı bindiğimiz geminin salimen hedeflediği limana varmasıdır. Saygıdeğer misafirlerimiz, her insanın doğduğu, çocukluğunu yaşadığı yer çok özeldir. Biz Pekünler için de böyledir. Bizim için bu evrende iki dünya vardır. Bunlardan biri evrenin bir parçası olan ve tüm insanlığa ait olan dünyadır. İkincisi ise coğrafi konumu ve kültürü itibariyle Pekün'dür. Bize göre Pekün bir sevdadır. Bu duygu ve düşüncelerle şenliğin yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Ektiğimiz iyi niyet ve kardeşlik tohumlarının filizlenerek orman olması dileğiyle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet, şimdi yine çok büyük emeği olan Ünlüpınarlılar Dernek Başkanımız Osman Özkurt'u kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, saygıdeğer sanatçılarımız, değerli belde halkımız. Birincisini yaptığımız şenliğimize hoş geldiniz. Samsun ve Londra dernekleri olarak şenlikleri yapmaktaki amacımız var. Olduğunu inandığımız birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, geleceğe daha iyi, hoşgörülü bakmak arzusundayız. Bu şenlikleri çok önceden yapmayı planladığımız halde ancak bu seneye nasip oldu. Bundan sonraki yıllarda inşallah gençlerimiz bu şenliğimizi devam ettirecektirler. Dernekçiliği köyümüzde çok eski tarihi vardır. Köyümüzde hizmet eden başta rahmetli İsmail Güney ve arkadaşlarını, ölenlere Allah'tan rahmet, kalan büyüklerime sağlık ve sıhhat diliyorum.